Haftanın özetiyle karşınızdayız. Temizlik İşleri Müdürlüğümüz okullarda sıfır atık eğitimlerini sürdürüyor. Eğitimlerde öğrencilerimize çevre bilincini aşılayıp geri dönüşümün önemini anlatarak daha sürdürülebilir bir dünya için farkındalık oluşturuyoruz. İtfaiyemiz Yeniçağa Belediyesi İtfaiyesi'ne iş yeri yangın güvenliği konusunda eğitim verdi. İtfaiye binamızda verilen eğitimlerde itfaiye erlerine denetimlerin önemi ve iş yerlerinde alınması gereken güvenlik tedbirleri aktarıldı. Çocuk Üniversitemizin beş altı ve yedi on üç yaş arası çocuklarımıza yönelik hazırladığı atölyelerde ikinci dönem dersleri başladı. Zeka oyunlarından doğa bilimlerine kadar yirmi ayrı atölyede çocuklar eğlenerek öğreniyor. on dört Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla şehrimiz için gece gündüz sahada çalışan mesai arkadaşlarımız eşlerine küçük bir jest yaptı. Hem kalpleri ısıtan hem de yüzlerde tebessüm oluşturan o anlar sosyal medyada paylaşılarak büyük beğeni topladı. Ramazan ayının müjdecisi Berat Kandili'nde Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz Cedidiye Camii ve Büyük Camii'de namaz sonrasında vatandaşlarımızın hem kandillerini kutladı hem de ikramlarda bulundu.